Neye güvenerek
Haberleşmemiz gittikçe zorlaşıyor bu. Adonis denen Bolşevik düşman da geldiğinden beri artık fısıldaşmak bile riskli oldu bu şehirde.
Sana yolladığım mektupta bahsettiğim yeni görev biraz da bu durumla ilgili.
Propaganda yapmakta zorluk çeker olduk artık. Bu yüzden Atina'nın yolladığı yeni radyo telsizlere el koymamız isteniyor.
Tamam, bu ikmalden sorumlu yoldaş Kolya'ya haber verelim, öğrensin hangi depodaysa. Gerisi kolay zaten.
Sorun da bu ya. Şu İngiliz ajan Hamilton'ın sabotajından beri çok daha dikkatliler. Telsizlerin yerini bilmiyoruz.
Tamam, endişelenmeyin. Ben kumandanın yeğeni olduğuma göre bir yolunu bulacağım. Sonra harekete geçeriz.
Evlenmek ne demek Hilal? Hı? Anadan babadan gizli evlenmek ne demek kızım?
Anne sorsaydım izin vereceklerdi sanki. Sen Türksün, o Yunan diyeceklerdi biliyorum. Biz de gizlice evlenmek zorunda kaldık.
Kızım mesele Türk-Yunan meselesi değil. Savaşın ortasındayız Hilal. Bu çocuk bir asker. Üstelik Yunan kumandanının yeğeni. Olacak iş mi Allah aşkına sen söyle Hilal.
Olmadı da zaten.
Ne konuşuyorlar acaba?
Konuşulacak, söylenecek belli.
Hayır, olacak şey mi hiç? Bir Türk kızıyla Yunan kumandanın Yunan hısmı. Tövbeler olsun.
Yunan'dan koca mı olur nenem? Yunan'dan ancak katil olur, düşman olur.
Her Yunan aynı değil ya Efsun. Türklerin de arlısı, arsızı, hırlısı, hırsızı yok mu?
Öyle, öyle. Bak Dağıstanlı'ya bizi sırtımızdan vurmadı mı?
Adı batsın.
İşte Dağıstanlı da Türk, Mustafa Kemal de Türk. İkisi bir mi şimdi?
Yok. Hiç.
Neyse daha fazla üzerine gitmeyin kızım. Zaten kederden perişan.
Yavrum, boncuğum. Ben sende en çok neyi severim bilir misin?
Neyi seversin?
Cesaretini severim. Şey hatırlıyor musun? Ee, bizim bir komşumuz vardı Selanik'te. Nurettin Efendi.
Hmm.
Ha, onun bir oğlu vardı. Bir gün senin önünde oğluna tokat attı Nurettin Efendi. Kıyameti kopardın Hilal. Karşısına dikildin adamın şuncacık boyunla. Bir de kendi hakkını müdafaa etmek için değil, başkasının hakkı için.
Yetişmeseydim beni dövecekti.
Elini kırardın da onun. Yetiştim neyse ki. O zaman dedim ki eyvah yandık. İki cihan bir araya gelse bu kızı doğru bildiğinden döndüremez. Karşısında hiç kimse duramaz. Biz de duramamışız. Gitmişsin Leon'la evlenmişsin.
Doğru bildiğim bu defa yanlış çıktı anne. Leon beni bırakıp Atina'ya gidecekmiş meğer.
Biz varız. Biz varız kızım. Biz senin annen babanız. Aa, sana kızsak da bağırsak da hep yanındayız. Sen düştüğünde biz seni kaldırmayacağız da kim kaldıracak? Ha?
Anne.
Ee, lakin Hilal benim bir şey sormam gerek yavrum.
Hı.
Yani siz şimdi e, evlilik derken hakiki karı koca olmaktan mı bahsediyorsunuz?
Hı hı.
Hilal, bak ben senin annenim yavrum. Daha fazlası varsa.
Anne doğru söylüyorum. Bu konu kapandı gitti zaten, artık daha fazla konuşmayalım lütfen.
Tamam.
Ne işin var senin burada?
Sokaklar karışık malum, ben de sizleri almaya geldim.
Pek düşüncelisin. Havva'yla konuştun mu sen?
Yok, daha konuşamadım. Fırsat olmadı Yıldız. Konuşacağım, sırf bahsedip durma.
Yakup.
İyi akşamlar Azize Hanım.
İyi akşamlar.
Ee, Yakup da sağ olsun bizi almaya gelmiş.
Ha, iyi düşünmüşsün. Hadi hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.